Merhabalar sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek niyetimizi alıyoruz. Bakalım bakalım Mart ayı siz sevgili terazi burçları adına kartlarımız sizlere nasıl bir rehberlik sunacak diyoruz. Haydi bakalım. Şöyle bir niyetimizi aldıktan sonra sizler de odaklanın arkadaşlar kartlarımıza. Bakalım bakalım. Şöyle alalım. Sevgili terazi burçları, şöyle yapalım. Haydi bakalım. Evet sevgili teraziler. Şöyle bir karıştıralım. Hemen. Haydi bakalım. Hazır mıyız sevgili terazi burçları? Hadi bakalım. Evet. Muazzam bir tamamlanma süreci. Hareket edemiyordum dediğimiz bir süreç söz konusu burada. Hayatımız bambaşka bir yere doğru evriliyor. Enerjisi alıyoruz sevgili teraziler. Nereye gidiyoruz? Nereye evriliyor hayatımız? Bakalım şöyle bir eksik gedik her ne varsa tamamlanmak istenen konular ve durumlar var. Enerjimizin yenilenip yeniden güçlenme enerjisine doğru ilerlediğimizde bir süreç var arkadaşlar. Ayaklarımızın yere sağlam bastığı, üzerine düşünüp taşındığımız, hareket ettiğimiz, kafaya taktığımız her ne varsa bunlarla alakalı çözüm yolları arayışında olacağımızın altını çiziyoruz ilk etapta. Muazzam bir farkındalık süreci var. Bana bir Seçenek sunulmadı veya hayatımı ne şekilde yaşayacağıma kimse karışamaz, müdahale edemez dediğimiz bir süreç var. Ciddi de bir agresyon durumumuz söz konusu arkadaşlar. Bizi hakikaten geren tavrı, söyledikleri, dedikleriyle yaptıkları hiç birbirini tutmayan kişilerin bizim dengemizi böyle biraz al aşağı ver yukarı yaptıkları noktalarda uğramış olduğumuz bir takım hayal kırıklıkları var arkadaşlar. Özellikle son bir yıldır insanları tanıyamıyorum. Hani yüzüme bir şey yok, belki arkamdan oluyor olanlar ama rest çekmek istediğim zaman da restime karşılık da bu sefer olumlu bir sonuçla karşı karşıya kalıyorum. Anlayamıyorum, çözemiyorum neyin ne olduğunu dediğimiz, anlam veremiyoruz çünkü arkadaşlar hani yaptıklarıyla söyledikleri, söyledikleriyle hareketleri birbirini tutmayan insanların mücadele etmekten belki de, ama çok netiz, çok kararlıyız. Artık ben de aklıma ne geliyorsa söylüyorum. Neyi konuşmam gerekiyorsa, neyin cevabını böyle tak diye vermem gerekiyorsa veriyorum dediğimiz durumlar var. Biraz maddi bir takım zorlanmalarımız da söz konusu olmuş olabilir. Çok açılmış olabiliriz bu süreçte. Hem hayatımız içerisinde işleri yoluna koymak istemiş olabiliriz ve bu isteğimiz doğrultusunda hakikaten başarılı bir süreç var önümüzde. Bakın bizim şöyle bir sanki dengemizi şöyle bir bozmuşlar. Ne istediğini bilmeyen insanlar. Ya da bize hem duygusal olarak hem de belki de yetkinlik olarak eksiklik yaşatan, eksik bir şey var ama ne var dediğimiz noktalarda bir şeylerin tamamlanmasını beklediğimiz durumlar söz konusu. Ve bizim görmek istediğimiz bir şey var sevgili teraziler. Yani aslında öngörebiliyorum bu gidişatın nereye gittiğini, nereye gidebileceğini. Bu benim karşımda muhatap olduğum ikili ilişkim olabilir, arkadaşlıklarım olabilir, işim, işverenim olabilir. Her neyse bir gidişat var, gözlemlediğim bir şey var. Çok ciddi bir gözlemci tarafı var zaten terazinin burada şu anda. Gözlemliyorum ve bu işin sonunun nereye gideceğini az çok tahmin ediyorum. Ama benim o öngördüğüm şeyi, benim fark ettiğim şeyi herkesin fark etmesini ve görmesini istiyorum. Aslında belki de bir şekilde iç dünyamda hırs yaptığım noktalar da olabilir benim arkadaşlar. Ama bir şekilde kendi hayatımda da işleri yoluna koymak istediğim durumlar var. Aynı zamanda benim statü olarak, konum olarak, durum olarak ya da maddi kaynaklar olarak mevcutu koruyup ekstra üstüne ekleme yapmam, kendi hayat standartlarımı daha düzenli hale getirebilmek için Ani gerginliklere mahal vermemek için, çünkü böyle bir sanki biraz maddi olarak da biraz zorlanılmış ve bir şeyleri de yoluna koymak, ödemeler belki de gibi durumlarımız söz konusu. Bir takım konularda ben de hani biliyorum şunu yapmasını, bunu yapmasını, onu yapmasını, buraya gitmesini, şuraya gelmesini ama yapasım yok dediğimiz bir enerjinin içerisinde kalmışız. Birileri bizi yadırgıyor olabilir, yaşam şeklimizi. Kendi kendimize kurduğumuz bir dünya var. Burayı birileri yadırgıyor olabilir. Arkadan konuşmalar söz konusu oluyor olabilir. Biz birilerini yine mesela bizi yadırgıyorlar ama biz de bizi yadırgayan insanlar tuhafımıza gidiyor ve yadırgıyor olabiliriz yaşam şekillerini, hallerini ve hareketlerini. Ama bizim artık bir takım resleşmelere, sert konuşmalara, tepkilere tahammülümüz yok. Diyoruz ya belki de hani gardımızı öyle bir almışız ki lep demeden leblebiyi anlıyoruz ve gardımızı alıyoruz. Sanki hani hemen böyle bir gladyatör gibi ya da hani böyle bir kalkan tutuyoruz kendi kendimize gibi. Hani bana söyleyeceklerine dikkat et, alacağın cevaptan gocunursun izlenimini veriyoruz. Her türlü, her şekilde bunu verdiğimiz durumlar var. Bir takım şüphelendiğimiz şeyler var. Aklımıza yatmayan, içimize sinmeyen, eksik bir şey, noksan bir şey, anlam veremediğim bir şey var. Çözmek istiyorum ben bu konuyu ve ben aslında iç dünyamda, kafamca, farkındalığımla çözdüm. Benim çözdüğüm bu mevzu her neyse buna herkes ayıksın istiyorum. Bunu herkes görsün, herkes çözsün istiyorum dediğimiz noktada muvaffak olma ihtimali söz konusu. Yani sizin tuhafınıza giden, sizin fark ettiğiniz, sizin hoşunuza gitmeyen, sadece ben mi görüyorum neyin ne olduğunu, benden başka kimse fark etmiyor mu, görmüyor mu dediğiniz konularda artık bir şeylerin görünür olduğu, birçok kişinin her şeyin farkında olma, o isteğiniz var sizin belli ki. O istediğinizin yerine gelme ihtimali yine kuvvetle muhtemel gibi. Şimdi biraz tavır koyduğumuz insanlar var bizim. Tavrımı koydum. Ay, durduk yere koymadım. Gördüğüm tepkiye karşı tavrımı koydum ve bu durum beni çok mutlu edecek. Sanki koyduğum tavırla kendime o kadar bir iyilik yapmışım ki burada diyeceğimiz bir durum söz konusu. Belki hali hazırda diyor da olabiliriz. Yani şu koyduğum tavır, şu seçtiğim yol ve yöntem, kimileriyle görüşmeyi kesmiş, başka yönlere yönelmiş olabilirsiniz. Sizi daha keyiflendirecek, size daha iyi gelebilecek alanlara, yönlere, işlere kendinizi yöneltmiş olabilirsiniz. Çünkü öbür türlü ben işin içinden çıkamıyordum. Ve alttan aldığım, sağduyulu davrandığım müddetçe sanki daha çok karşı tarafı paye veriyordum gibi hissettiren durumlar söz konusu. Ama ne zaman dişimi göstermeye, tavrımı göstermeye kalktığım zaman da aynı şekilde de bir geri vitesle karşı karşıya kalabiliyorum. Ne duruyor ne gidiyor. Hani neyiz biz? Biz dost muyuz? Biz arkadaş mıyız? Bizim işbirliğimiz var mı yok mu? Ben anlam veremiyorum. Bu neyin nesi dediğiniz her türlü konuyla alakalı arkadaşlar. Nasıl bir durum içerisinde bulunuyorsanız ama anlam veremiyorsunuz işin açıkçası bu konuya. Neyiz biz şimdi dediğiniz. Bu ikili ilişkiniz olabilir. Yani deriz ya hani seven böyle yapar mı? İkili ilişkiden adına konuşacaksak ya da hani benim dostumsa, benim arkadaşımsa böyle yapmaması gerekiyor. Çünkü biz yadırgıyoruz. Anlatabildim mi? Böyle yadırgadığımız konular ve durumlar var. Bizim bu yadırgadığımız, içimize sinmeyen her türlü konuyla alakalı haklılığınızı ispat etme, sizin fark ettiğiniz konuların ve durumların herkes tarafından fark edilme ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Manevi yönünüzde bir artış durumu çok ciddi anlamda söz konusu olacak gibi görünüyor. Size belki hani eski kafalı diye olabilirler ya da hani dengesini şaşırdı diyebilirler. Dediğim gibi sizi yadırgıyor olabilirler. Seçimlerinizi, fikirlerinizi, ahbaplıklarınızı, arkadaşlıklarınızı, ikili ilişkinizi yadırgayan insanlarla alakalı koyacağınız tavırla yarınlarınızı belirleyeceğiniz bir sürecin içerisindesiniz gibi. Kendinizi korumak istediğiniz bir durum söz konusu. Şimdi ben kendi maddiyatımı, maneviyatımı, zihnimi, algımı, terbiyemi, adını ne koyarsanız koyun, korumak zorundayım. Benim belki bir medeni halim var, belki bir adım var, belki bir sanım var, belki bir evladım var, belki korumak zorunda olduğum bir statüm, konumum, durumum var. Ben bunları korumak zorundayım dediğiniz, neyin mücadelesini veriyorsanız bu konuyla alakalı yeni kapıların, yeni fırsatların, yeni yolların önünüze açılması, bunları değerlendirmenizle alakalı bir takım gündemler var. Şimdi sevindirici olsun istediğiniz her ne varsa sevindirici gelişmelerle karşınıza çıkma ihtimali söz konusu.
Sizi geren, sinirlendiren, sizi böyle abandone eden, ne istediği belli olmayan, ne yapmaya çalıştığını anlayamadığınız kişileri hayatınızdan çıkartmakla alakalı ya da öyle bir tepkinizi ortaya koyarak bu durumun artık düzelmesi gerektiğini bizzat kelimeyle, tavırla, hareketle ortaya koyacağınız ve daha önce keşke bu şekilde davransaydım. Şimdi kıymetim arttı deriz ya hani böyle. Neyin ne olduğunu şimdi anlaşıldı. Ben dişimi gösterdim. Ben hani tırnağımı gösterdiğim zaman mı bu şekilde olacaktı? Daha öncesinde iyi, tek yol bu muydu? Bana başka çıkar yol bırakılmadı. Çok dönemde eli kolu bağlı hiçbir şey yapamadım, kıpırdayamadım. Vermem gereken cevabı veremedim, görmem gereken şeyi görmezden geldim, söylemem gereken şeyi söylemedim, sustum. Ama ne zaman bir şeyleri konuşmaya başladım, o zaman ne oldu? Haklılığım kabullenilmeye başladı denilen durumlar var. Biz birazcık da hayal kırıklığına uğradığımız noktalar var ya arkadaşlar, artık böyle hani Arap saçına mı dönmüş, sarmaşığa mı dönmüş olan noktalarda biz birazcık da böyle hani bunu çok da böyle negatif algılamayın ama hani sanki deriz ya böyle intikam almak istiyorum ya da hani yani ahımı, benim işte hakkımı almak istiyorum dediğimiz bir nokta var. Hani bu her neyse bununla alakalı da böyle bir zafer kazanma durumu. Hani derler ya kimsenin ahı kimsede kalmaz. Böyle ahımı da, intikamımı da, hayal kırıklıklarımı da o çektiğim o acıların, o sıkıntının semerelerini de artık görüyorum, algılıyorum, fark ediyorum dediğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Şimdi bir dengeler bozuldu ya arkadaşlar. Yaklaşık hani geçen 8. 9. aylardan itibaren biraz dengeler bozulmuş. Ve biz hayatımızda ilişkilerimizi, hayatımızı, kendimize kurduğumuz dünyayı bir denge unsurları içerisinde tutmaya çalışıyoruz. Bu konuda kendimizi geliştirdiğimiz noktalar var. Daha da geliştirmek üzere araştırmalar, okumalar, belki medya üzerinden, belki Bir takım bilgiler edindiğimiz konular ve durumlar var. Yani bir şeyleri öğreniyoruz. Belki hayatı öğreniyoruz. Belki strateji öğreniyoruz. Belki hani bir dönem bildiğimi unuttum dediğimiz noktada o unuttuğumuzu zannettiğimiz, bildiğimiz şeyleri tekrar hatırlamamızla alakalı. Kendime geliyorum, bir dünyaya geliyorum. Kendimi vasıfsız ilan ettiğim veyahut da kendimi kendi içime kapattığım, hiçbir şeye elimin kolumun kalkmadığı bir süreci tamamladım, bitirdim dediğimiz bir durum söz konusu. Bir de şunu söyleyebiliriz, hani öyle de eksik oluyor, böyle de eksik oluyor ve ben buna isyan ediyorum artık. Öyle de yapsam bir şekilde ya yaranamıyorum ya olmuyor bir şeyler, böyle de yapsam olmuyor. Artık öyle bir şeye karar verdim ki, öyle bir kesin eminim ki artık. Çok ciddi bir kafa yapısı var burada şimdi arkadaşlar, işin açıkçası. Ya siz böyle çok ciddi hırs yaptınız bir şeyleri ve öyle bir Mart ayı itibariyle, özellikle 21 Mart itibariyle birçok şey belki de sizin öngördüğünüz, şüphelendiğiniz, fark ettiğiniz şekilde ilerleyecek gibi görünüyor. Bir takım kararsızlıklar söz konusu. Bir takım endişeler de var. Hani daha mı kötü olur, daha mı işin içinden çıkamam dediğimiz noktalar da var işin açıkçası. Ama diyoruz ki burada o kafaya koyduğunuzu, şimdi bir şeyler konuşacağız, bir şeyler söyleyeceğiz. Önemli olan bunları söylemek, etmek değil arkadaşlar. Bir de bunların ardında durabilme durumu söz konusu. Yani ardında durabileceğimiz tepkiler, tavırlar ve konuşmalar sergilediğimiz takdirde muazzam gelişmeler ve tamamlanma enerjisi var burada. Yeni bir iş, yeni bir ortam, yeni arkadaşlıklar. Eğer hayatınızda hiç kimse yoksa arkadaşlar zaten hayatınıza yeni birisinin girebilme ihtimali var. Mevcuttaki hayatınızdaki ilişkinizden memnun değilseniz eğer bu ilişkiyle alakalı bir cendere görünüyor önünüzde. Bu cendere sonrası işlerin durulma ihtimali var ama yani artık tamam, haklılığınızın kabul verdiğiniz mücadelenin ve savaşın karşılığını alma ihtimaliniz var aynı zamanda. Problemli gidiyorsa eğer o ilişki veya o arkadaşlık, anlatabiliyor muyum, mevcuttaki, orada bir cendere var. Orada bir resleşme var. Ama siz kendi tavrınızı net bir şekilde ortaya koyup, yani tabiri caizse tırnaklarınızı ve dişlerinizi gösterdiğiniz takdirde sizin ciddiyetinizin, Duruşunuzun farkında olarak kendine çeki düzen verecek olan insanlar topluluğu var veya bir insan var etrafınızda. Bunlarla alakalı koyduğunuz tavrın ardında durduğunuz takdirde muazzam gelişmeler var. Yani arzu ettiğiniz niteliklere gelebilme ihtimali var. İlişkinin, arkadaşlığın, iş ortamının. Doğru üslup, doğru tavır, doğru zamanlamayla muazzam gelişmeler var. 21 Mart diyoruz. Özellikle 17 Mart da güzel. 21 Mart, 9 Mart yine çok güzel. Sadece Mart'ın ilk haftalarına, ilk haftasına ve son haftasına dikkat etmemizi salık veriyor kartlarımız arkadaşlar. Evet, bir sonraki ay görüşmek üzere.